Crash Bandicoot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ikinci bölümle tabii ki. Ee, ne yaptık? İkinci adanın şu ilk üç bölümünü geçtik. İki bölüm kaldı. Herhalde bir de boss'u geçerim bugün diye düşünüyorum. Bakalım. Oo, efsane bölüm. Aman tanrım. Aa, ayı kovalıyor burada değil mi? Kutup ayısının kovaladığı bölümü bu. Yok. Aa, spoiler verdim o zaman. <laughs> Şey. Ya oyunda konuşmak zor oluyor bir yandan oynayıp. Beynim gerçekten ee, beynimle ilgili bir şeyler söylemeye <laughs> çalışıyorum ama umarım söyleyebileceğim bugün. Allah. Neyse burada bir şey olmuyor onlara çarpınca. Müzik vuruyor ya. Bu müzik güzel bayağı. Şuradan gidelim. Dinliyor musun bak? Bu müzik. Müzik bayağı iyi. Bu elmaları da aldık. Checkpoint'imizi de açtık. Checkpoint Türkçe olsa ne olurdu ismi? Checkpoint. Kayıt noktası falan. Yeni, yeniden başlama diyeceğim ama. dokuz bumpa da buraya koymuşlar. Bir soru işareti, bir checkpoint daha. Hop. Buraya niye böyle hızlandırmalar koymuş? Allah! Oğlum gelme ya. Şuna bak nasıl geliyor. Şöyle speedruncı dönüşüyle. Allah şunu Allah kaçırmasaydım onu iyiydi. Tamam bunu aldık. E bitti tamam bir şey yokmuş ya. Boşuna korkutmuş. Şimdi bunların birinden geri atlama vardı ama o burası değil. Böyle üç tane basamak kalıyordu o geri atladığımızda. Demek ki ayılı bölüm olabilir o. Şunu da kıracağım. Belki <laughs> bazıları gıcık oluyor olabilir. Şöyle yapsam <laughs> birileri sinir olur mu? Tamam. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Ee, hop. Bir yayıncı izledim ben bu arada. Şey, böyle ilk kez Crash oynuyor işte. Hiç bilmiyor. Ee, bu kayarak zıplamayı bulması uzun zaman almıştı. Biraz zorlanmıştı o kısımda. Gerçekten de oyun hiçbir ipucu vermediği için onun daha fazla zıplattığını bilmiyorum. Düşünememek normal olabilir.
Bak benim müzik geldi yine. Müziği not alayım ya. Bayağı hoşuma gitti bu. Hop şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Allah. Hop. E bayağı fark açtık. Yine bir şeyler var değil mi? Ha, hatırlıyorum. Evet, hatırladım bunları. Gelme gelme. Gelme. Aa, bu kadar mı? Süper. Aldın mı peki elması? İşte bu. Selfie'mizi verelim. <laughs> Yes. Bir bölüm dört dakika sürmüş. Yani. Tabii yani bu çok şey oynayışa bağlı. Burada günlerce de takılabilirsin. Zorlanırsan. Zorlanabilirsin yani. The Eel Deal. Yılan balığı hikayesi. Kanalizasyonda geçen bölüm sanırım. Of. Bu müzik de çok iyi ya. Şununla gidiyor değil mi bunlar? Aynen. Güzel mekanikler. Eel Deal. Hoppa. Oh my duiga gibi bir şey söylüyor. Bunlar da robot fareler. Allah yetişecek mi? Yetişti. Şimdi sanki ben burayı hatırlıyorum. Burada soldan gitmek gerekiyordu. Yok, değil. Checkpoint varsa o zaman <laughs> orada nasıl ölmedik yani? Hiç bilmiyorum. Peki burayı bilen <laughs> burayı bilen kaç kişiyiz acaba? Ya burası burası saçma ya. Bunu kim nasıl bul, buluyor, bulmuş ya? Bulmuş muyuz? Biliyor muyduk? Valla onları da hatırlayamıyorum ya. Biliyorduk galiba. Bir şekilde çözmüştük yani. Bunlar da aşağı düşüyor sanırım. Allah. Ee, üzerinde fazla durunca. Yes. Üç elması da topladım. Yani bunlar aslında oyunun zor kısımları. Renkli elmastan bahsediyorum. Üç elmas derken. Allah. Burası öldüğümüz yer olabilir.
Tamam. Geriye dönüş biraz zor olabilir bu arada ama. Ee, böyle hızlı da olmak gerekiyor. Allah. Döndük mü? Aha, başardık. Şöyle yandan yandan. A B. Yani piksel piksel olarak geçtik yani piksel farkıyla. İyi oynuyoruz ya. Ölüm sayımız hiç fazla değil yani. Bu oyunda işte var bir şeyimiz, bir proluğumuz olan nadir oyunlardan bir tanesi. Buradaki müzik de tatlıymış. <laughs> Neden atlarken bu kadar mutlu peki? Bak şimdi surata bak. <laughs> Neden bu kadar mutlusun? Allah ya! <laughs> Öldüğüm yere bak. Gerçekten iyi oynuyorum ama oyunu. Bizim de var bir proluğumuz değil mi? <laughs> Dedikten iki dakika sonra. Hop. Burayı da hallettik. Şimdi burada elmaların gösterdiği yere gitmeyelim o zaman. Orası da devam ediyor gibi. Heh, bu sefer burasıymış. Benim dediğim yer burasıydı demek ki. Soldan gitmek gerekiyor dediğim. Hatırladığım buydu yani. Yani önce soldan gidiyorsun, sonra sağdan. Ana oyunun devamı sağdan. Hop, burayı da hatırladık. Sen çok çirkin bir varlıksın ama neyse. Şurayı da halledelim.
Güzel. Vallahi elli cana ulaştım. Şu kutuları bir alayım, sonra checkpoint alayım. Ki ölürsek bir daha onları almamız gerekmesin. Yetişir mi? Yetişti. Burada yetiş. Yetişirdi aslında sanki. Güzel. Şu kısımda bayağı zorlandığımı hatırlıyorum ya. Çünkü görüş açısı çok sıkıntı yani. Ama sonradan çözmüşüm ya. Aşağıdayken atladın mı? Geçiyor bir şekilde. Güzel. Bir elmas daha haneye eklendi. Bunun boss fight'ı da Komodo ejderleri. Komodo ejderleri sanırım ya. Komodo'yu ben <laughs> eklemiş de olabilirim. Ama yeşil ejderlerle savaşacağız şimdi. Tamam, izleme neymiş?
Ten of twenty-five crystals. You're on your way. I'm running low on power, so communication from this point will be difficult. Again, be wary of the pathways between warp ruins. Remember, I'm counting on you.
Peki. Şimdi önemli bir şey söylemedi. Kendine dikkat et falan dedi. Aldığın elmasların sayısından bahsetti. Aynen, Komodo Bros. <laughs> Komodo ejderleri oradan aklımda kalmış. Komodo kardeşler aslında. Bu bayağı kolay bir boss ya. Kafamı bıçak atacak galiba. Aynen, baksana. Bu kısımlar falan kolay yani. Şu dönerken birazcık daha zor. Yani o da zor denmez ona. Bir tane de tüyüm var. Tüyü acaba oyuna girerken mi verdi? Var mıydı bende? Zıplayacak mı? <laughs> Aynen. Güzel. İkinci adada tamam. Bir tane de tüyümüz var. Üçüncü adadan da bir bölüm falan oynayalım ya. Daha çok kısa oldu. Ben biraz daha uzun sürer sanmıştım.
Aha. Ne diyecek bakalım. Nasıl geçtim falan diyecek.
Good show, Crash. The Komodo brothers obviously lacked your mettle. But now is not the time to get cocky. There are still many crystals to obtain. Remember, the world is counting on you.
<laughs> Dünyanın bir kaderi sana bağlı diyor. Alınacak bir sürü kristal var hala diyor. Peki ben sıradan gitmeyi seviyorum. Şöyle sıradan devam edelim. Plant Food bölümün ismi. Yani bitki yemeği. Bizden <laughs> bahsediyor galiba. Çok hoş bir anlatım değil tabii. Şimdi ha yine nehirli bölüm. Şu nehir bölümleri şeyde de var. Ee, ilk oyunda da var ama üçüncü oyunda yok. Ve tatlı bir atmosfer ya. Bir de bu oyuna dair benim sevdiğim şey çok e, pek şiddet içerikli bir oyun değil. Süre var bu arada, bir dakika. Şu an daha fazla konuşamayacağım. Allah! Yolu kapatmışlar. Güzel. Bence bayağı hızlandım. Daha fazla hızlanmama gerek yok. Yani normal geçsem şu saatten sonra yeterli olur. Mu acaba? Allah, şu tüyü alalım, lazım olur. Şurada bitki var. Bir bitki de burada var. Burada tüy gitsin, sorun yok. Bitti mi bölüm? Ee, düz gidiyorum ama doğru mu yapıyorum? Allah, burada öldük mü? Plant food <laughs> dediği şey işte. Tam anlamıyla biz olduk. Bu bölümü bir tur daha deneyelim hadi ya. Bir tur daha bir deneyelim. Bence geçerim bu sefer gibi hissediyorum. Oraya bir tane tüyle gitmem gerekiyor sadece. O tüyü orada kaptıracağız. Sonra bölüm bitecek gibi geliyor. Yani e, öncesindeki bombalı kısımlarda biraz daha dikkatli olmam lazım. Azıcık daha tüyümü kaptırmazsam sorun çözülecek. Buralarda zaten daha süre başlamadı herhalde. Buralarda acele etmeme gerek yok. Bu bölümün de müziği tatlı bu arada. Bence yani.
Böyle keyifli bir yaz müziği var. Şimdi aa, olmadı. O zaman ee, nasıl yapsak? Şimdi süre tekrar başlayacak mı? Başlayacaksa deneyeyim tekrar. Bölümün başından başladım ya. Başlamazsa bir dahaki sefere kalsın. Onu başka zaman yaparız. Yani o süre içinde bitirdiğimiz zaman gri elmas verecek bir tane. Fazla bir şey yok. Ha, başladı. O zaman deneyeyim hadi gelmişken. Heh, şuradan tüy aldım mesela bir tane. Burada ama hızlı geçmeye çalıştığım için zor oluyor. Bir tane daha tüy verecek bana oyun. Şurada bir yerde. Abi. Sarbaşa. Bu bölüm zormuş yalnız. Terledim. Terledim. Eylül ayındayız. Havada serin esiyor yani. Dur bakayım ya. Hızlı akıyor. Şey değil. Bence oynayabiliriz bir kere daha. Şey yapıyor bir de kaşıyor insanı yani. Geçmek istiyorsun. Süre bu arada belki de daha erken başlıyor da olabilir. Ondan da tam emin değilim. Şurada birazcık bu kısım biraz zor. Tamam, burayı da güzel geçtim. Güzel. Şöyle rushladım burayı da. Sana vurduk bir tane. Senin kafana vurduk. Ee, şimdi burayı hiç görmüyorum önümü. Şu tüyü aldık. İki tüyümüz oldu. Güzel. Biraz risk alalım. Ha, burada da bir tüy gidiyor. O zaman iki tüy saklamak zorundasın işte. Evet. Şimdi bir tüy de burada gidecek. Umarım devamında bir şey yoktur. Bir de on saniye kaldı. Ama süre yetmedi ya. Ya. Of. O zaman bu bölüm sonraya kalsın ya. Çok oynadık. O kadar da tadımızı kaçırmasın yani. üç dört defa denedim. Bir iki kere daha oynasam kesin geçerim ama ne acelem var. Şunu oynayayım.
Üçüncü bölümden de bir şey, üçüncü kattan da adadan diyesim geliyor. Üçüncü adadan da bir bölüm oynamış olalım. Bölümü geçmiş olalım diyeyim daha doğrusu. Oynadık zaten. Bunlar da yine birinci oyunda da olan düşmanlar. Düşman tipleri. Şu aşağıya inecek, evet. Allah. Ucuna geçtim. Burada sarı elmas lazımmış. O zaman kutuları almaya çalışmaya gerek yok. Aa, nasıl değdi o bana? Çok arkadaydı. Allah. Nasıl değiyorlar anlamıyorum. Güzel. Ya ya ya. O öbürüne vuracak diye düşündüm. O yüzden dönmedim ikinci defa. Nasıl değiyor ya? Çok uzağım ondan. Değmemesi lazım. Peki soru işaretine de girmeyeceğim. Çünkü buraya sarı elmasla gelmek gerekiyor. Aha, bunu geçemiyoruz buradan. Tamam, şimdi hatırladım. Şu an belki geçerim ama risk almaya gerek yok. O maske takacağız şimdi. Peki maskeyle yaldır yaldır koşmamız yok mu? Aha. Aha, burada da sarı elmas var. Şöyle bir soldan gideyim. <laughs> Av av. Aha. Şuradan bir maske daha kazanalım. Üst üste alırsak süresi uzamıyor. O yüzden beklemek gerekiyor. E, yılan da durdu sandım bu arada, durmamış. Maskeye saygı duyuyor sandım. Ha, geçmiyor.
Oh, oh, oh. Şey benim telefonun sesim bu arada. Ee, bu maske sesi aradığınız zaman telefonum öyle çalıyor. Kutuları alabiliyorduk belki de ya. Baksana az kutu kaldı. Yes. Hemen bir kaydedelim bakalım yüzde kaç yapmışız. Bir tahmin edeyim. Yüzde yirmi bir ise iki bölüm, e, bir buçuk ada. Şu an yüzde otuz ya yüzde otuz bir ya yüzde otuz iki öyle bir şeydir. Yüzde otuz beş yani fena değil. Yaklaştım. Peki burası da bu bölümün sonu olsun. Görüşmek üzere.